Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde hayat bilgisi konularımızdan olan ülkemizin değerli insanlarını tanıyoruz. Sevgili çocuklar, bu dersimizde bazı değerli insanlarımızdan bahsedeceğiz. Ama bunların dışında da ülkemiz için çalışmalar yapmış, geçmişten günümüze kadar olan süreçte birçok değerli insanımız vardır. Bunları sizler araştırıp öğrenebilirsiniz. Bizler sadece bugün birkaç isimden bahsedeceğiz. Onları tanıyacağız sevgili çocuklar. Ülkemize ne gibi katkı sağlamışlar, ne gibi değerler üretmişler, bunları öğreneceğiz. Hemen Engin Arık'la başlayalım. Sevgili çocuklar, Engin Arık kimdir? Bir Türk parçacık fizikçisi ve aynı zamanda bir profesördür. Ne, ne alanında çalışmalar yapmıştır sevgili çocuklar? Fizik alanında, özellikle toryum madeni ile alakalı bizlere, ülkemize çok değerli çalışmalarda bulunmuştur ve onların görüş, onun görüşleri sayesinde de birçok kişi fizik alanında, toryum madeni alanında bilgi sahibi olmuştur. Ve tabii ki arkeoloji denince, arkeolog denince aklımıza gelen Türkiye'nin ilk kadın arkeoloğu kimdir? Jale İnan'dır sevgili çocuklar. Jale İnan da uzun yıllar arkeolojiyle ilgili çalışmalar yapmıştır ve en önemli çalışması da bir kazıda Perge ve Side antik kentlerini gün ışığına çıkartması. Bunun e, bulunmasıyla yetinmemiş, aynı zamanda Antalya ve Side müzelerini kurarak buradaki eserleri, buradaki parçaları sergilemiştir sevgili çocuklar. Bu yüzden de Jale İnan arkeoloji alanında çok değerli bir insanımızdır. Ve tabii ki Mehmet Akif Ersoy tanımayanımız yoktur. Nasıl tanıyoruz Mehmet Akif Ersoy'u? Tabii ki de İstiklal Marşı ile tanıyoruz sevgili çocuklar. Bir şair olarak tanıyoruz. Ama Mehmet Akif Ersoy şairliği dışında aynı zamanda veteriner, hekim, öğretmen, vaiz, hafız, Kur'an mütercimi ve bir siyasetçidir sevgili çocuklar. Bakın şairlik dışında ne kadar çok alanla, ne kadar çok meslekle de uğraşmıştır. Ve tabii ki hem bizim hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin vatan şairidir sevgili çocuklar. Milli şair, vatan şairi unvanlarını almıştır. Ulusal marşımızı yazmıştır sevgili çocuklar. on kıtalık İstiklal Marşımızı. Bir diğer değerli ismimiz de Mehmet Ali Kağıtçı'dır sevgili çocuklar. Zaten soy ismine baktığımızda neyle ilgilendiğini hemen anlayabiliyoruz. Bir Türk kimyageri, aynı zamanda da kağıt mühendisidir sevgili çocuklar ve Türkiye'de de selüloz ve kağıt sanayinin kurulmasına önderlik etmiştir, öncülük etmiştir ve Türkiye'de kağıt sanayisinin kurucusu olmuştur. Bu yüzden Mehmet Ali Kağıtçı da yine önemli isimlerimizden bir tanesidir.
Ve yine birçoğumuzun ismini duyduğu, birçoğumuzun tanıdığı Naim Süleymanoğlu. Bu kimdir sevgili çocuklar? Bulgaristan Türk'ü olan bir haltercidir. Halter sporuyla uğraşan bir kişidir ve birçok otoriteye göre de tüm zamanların en iyi haltercisi olarak kabul edilir sevgili çocuklar. Bakın, Naim Süleymanoğlu'nu sadece biz değil aslında bütün dünya çapında tanıyanlar var. Yapıca ufak tefek olmasına rağmen çok güçlü olduğu söylenir sevgili çocuklar. Bu yüzden de ona ne denirmiş? Cep Herkülü denirmiş. Hatta Naim Süleymanoğlu'nun bir filmi de çıktı. Bunu da izleyebilirsiniz sevgili çocuklar, hayatını anlayabilmek için. Ve tabii ki yine çok değerli isimlerimizden bir tanesi Nene Hatun. Nene Hatun da doksan üç Harbi sırasında, yani çok çok eskiden Erzurum'da Aziziye savunmasına katılmıştır sevgili çocuklar ve Rus işgaline karşı Erzurum'da halk direnişinin simgesi haline gelmiştir. Neden gelmiştir sevgili çocuklar? Çünkü o yaşına rağmen ne yapmıştır? Milli mücadeleye katılıp elinden gelenin fazlasını yapmıştır sevgili çocuklar. Türk kadın kahramanımız haline gelmiştir. Nene Hatun gibi yüzlerce kadınımız sevgili çocuklar bu savaşlarda ne yapmıştır? Askerlere yardım etmiştir. Elinden geldiğince onlar da canlarını ortaya koymuştur. Yani savaş döneminde hem erkeklerimiz hem de kadınlarımız canla başla kahraman olmuşlardır bu savaşları kazanmak için. Nuri Demirağ'a geldiğimizde bu kişi de sevgili çocuklar bir Türk iş adamıdır, siyasetçidir ve tabii ki Türkiye Cumhuriyetleri Devlet Demiryolları'nın inşaatının ilk müteahhitlerindendir. Yani sevgili çocuklar yine soyadına baktığımızda Demirağ, yani trenlerle, devlet demiryollarıyla ilgilenen bir kişi olduğunu hatırlayalım ve bu e, demiryollarının ve trenlerin Türkiye'de yaygınlaşmasını sağlayan, inşaatında yer alan ilk insanlardan bir tanesidir sevgili çocuklar. Öncülük etmiştir bu demiryolları için. Bu yüzden de yine önemli isimlerimizden bir tanesidir. Yine ismini duymuş olabileceğimiz kişilerden bir tanesi Vecihi Hürkuş. Vecihi Hürkuş kimdir sevgili çocuklar? Bizim Türk pilotumuzdur ve bir mühendistir. Aynı zamanda Türk havacılık tarihinin de en önemli isimlerinden bir tanesidir. Peki neden? Çünkü sevgili çocuklar Türkiye'de ilk uçağı tasarlayan ve üreten kişi, aynı zamanda bunları yapmakla kalmamış, bir de bu ürettiği uçağa binerek bir uçuş gerçekleştirmiş sevgili çocuklar. Bu yüzden havacılık sektöründe önemli isimlerimizden bir tanesidir Vecihi Hürkuş.
Ve son olarak bahsetmek istediğimiz kişi de Zihni Derin sevgili çocuklar. Zihni Derin de bir Türk ziraatçısı, aynı zamanda da eğitimcidir. Peki bizler nasıl tanıyoruz onu? Türkiye'de çay tarımının başlamasına ve aynı zamanda yayılmasına önderlik eden kişi, hatta ona kim olarak hitap edilir? Çayın babası olarak sevgili çocuklar. Yine çay konusunda ülkemizde önemli isimlerden, ilk akla gelen isimlerden bir tanesidir. Sevgili çocuklar, bizim tanıtacağımız kişiler bu kadardı ama dediğimiz gibi ülkemizde gerçekten emek vermiş, önem vermiş, geçmişten günümüze kadar olan dönemde birçok değerli isimlerimiz vardır. Onları da araştırarak inceleyebilirsiniz, hayatlarına bakabilirsiniz sevgili çocuklar. Ve bu konumuzla alakalı soru ve etkinlikleri yapmayı da unutmayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.